Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün emlak konut, gübre fabrikaları, SMART, SAFKR ve BEYAZ firmalarını analiz edeceğiz. Emlak konutla başlayalım haftalık periyotta. Şimdi emlak konutun e, haftalık periyodunu açıp şöyle geniş grafiğine baktığımız zaman orta uzun vadede ben gidecek bir e, emlak konut hissesi görüyorum açıkçası. Çünkü bunun zaten e, şurada oluşturduğu çanak hedefi bile kısa vadede iki seksen beş, e, orta vadede üç otuzlu seviyeler. Buralara tırmandığı zaman ve şu seviyeleri geçtiği zaman e, çok güzel yerlere gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir formasyonu var. Şimdi ortalamalarına baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle E M A elliyi de açalım. Bakın E M A elli yeşil ortalamamızın şu mavi olan ortalamayı, yani iki yüz haftalığı kesmesi demek Golden Cross demektir. Golden Cross çok büyük çıkışlara haberci bir, e, haber veren bir kesişim sinyalidir arkadaşlar. E M A yirmi birin, e, elliyi kesmesi Silver Cross, ellinin iki yüzü kesmesi Golden Cross olarak, e, belirlenir. E, şimdi burada bu kesişimi görüyorsunuz. Tam uç noktasında neredeyse kesti kesecek. Bu yukarıya doğru tırmandığı zaman zaten kesişim gerçekleşecek. elliyi kapatalım. Şimdi mumlar arkadaşlar beş haftalık or-, ortalamanın üzerinde, E M A beşin üzerinde bir kere. Basit teknik düzeltme seviyesi bunun iki kırk dörtlü seviyelerdir. Şu an iki elli ikide. iki kırk dörde kadar, iki kırk üçe kadar geri çekilmesinde bir problem yok. Hatta burayı kırıp iki on sekize kadar böyle bir silkeleme hareketi yapabilirler iki on yediye. Ama yapmazlarsa bunu, e, buradan yukarıya doğru çıkışını sürdürecek bir, e, formasyonu, tekniği var açıkçası haftalık periyotta. Günlükteki yakın destek seviyelerine bakalım. Günlükte de beş günlüğü kırmış, e, E M A yirmi bire doğru yaklaşmış. E M A yirmi birde iki kırk sekiz seviyesinde. E, seans açılışında iki kırk sekizlere kadar gerilemesinde, hatta iki kırk yedilere kadar test edebilir. E, buralara gelmesinde bir problem yok. Buraya gelirse zaten teknik olarak, e, buradan tekrardan tepki çıkışı yapması lazım. Burayı hacimli bir şekilde kırarsa hani o zaman belki deriz E M A dokuz ya da E M A elliye kadar indirme ihtimalleri olabilir mi diye. Ama güçlü bir tahta olduğu için, e, seans da yeşil açılırsa, pozitif açılırsa dediğim gibi orta uzun vadede güzel yerlere gelme potansiyeli var bu hissenin. Şimdi Ichimoku baktığımızda tekniğine gayet güzel. dokuz ve yirmi altı barlık ortalamalarımızın üzerinde parabolik sarımız onaylı, mum, e, bulutun üzerindeyiz. En yakın, e, Tenkan-sen ortalamamız iç, Ichimoku'da iki otuz sekizde. iki otuz sekiz zaten kaya gibi bakın her yerde tutuyor. E, şu an tekniğinde bir problem yok Ichimoku sarında.
Gayet güzel gözüküyor. Ee, King Kong indikatörümüz bize şu mumda, yani sekiz Haziran'da bir T L bir seksenli mumlarda e, al sinyalini vermiş. Al verdikten sonra hisse zaten iki yetmiş dörtlere kadar tırmanmış. Gayet güzel emlak konut. Şimdi gübre fabrikasında ne var? Gübre fabrikası çok güzel kazandırdı yatırımcısına. Pandemi düşüşünde güçlü bir firma. Pandemi düşüşünde on iki liralardayken hisse seksen sekizlere kadar tırmandı. Şu arada yaptığı formasyonları görüyorsunuz. Ortalamaları çekilmek için yapılan e, alt takozlar, alçalan takozlar. Bayrak da diyorlar e, bu formasyonlara. Gayet güzel. Haftalık e, periyotta çok güzel kazandırdı. Şimdi sert e, çıkışlarda ortalamaları temas için sert e, geri dönüşler olduğunu biliyorsunuz. Bunu söylüyoruz. Burada da sert bir şekilde seksen sekiz elli beşe kadar tırmanıp E M A beş bakın burada kaldı altmış altıda, oraya geri çekilme yaptı. Şu an hala E M A beşin üzerinde yoluna devam ediyor. Bu tahta ne zaman tehlikeli olur? Tekrar çıkma eğilimi gösterebilir. Ama kırılırsa arkadaşlar şu an tam destek seviyesinde altmış dokuz on beş, ortalaması da altmış dokuz altmış sekiz altmışlarda, yani beş haftalık desteği altmış sekiz altmışlarda. Bu sebeple altmış sekizin altmışın altına kırılması durumu riskli olabilir. Çünkü güçlü ortalaması, güçlü desteği E M A yirmi bir elli dört doksan beş elli beşli seviyelerde, ama buradan yukarıya doğru tepki verirse tekrardan seksen altılı seviyeleri e, görme ihtimali olabilir. Tabii desteği aşağı kırmadığı sürece mutlaka şu desteğe referans alın arkadaşlar. E, bu sebeple e, tekniğinde e, şu an güzel hani kazandırdığı için biraz e, korkuyorum açıkçası, hani bayağı gitti. Ama yoluna devam etmeyecek diye bir kural yok. E, takip edeceğiz. Şu desteği kırmadığı sürece bir problem yok. Kırarsa da altmış sekiz kırklı seviyeler kritik seviyelerdir. Ona göre tedbirlerinizi alabilirsiniz. Ichimokusar'da e, parabolik sarımızın noktaları mumların üstünde yanmaya başlamış. E, Tenkan-sen altmış altı seksen beşte. Bu ortalamayı da referans alabilirsiniz. altmış altı seksen beşi kırması durumunda Kijun-sen elli yedi otuz beş T L'de bulunuyor. Kendi yatırım stratejinize göre bu destek noktalarını takip edebilirsiniz. Tekrardan tepki vermesini umarız. İnşallah verir. Yatırımcısı da kazanır bu hissede. King Kong'da baktığımızda King Kong buy sinyalini kaç T L mumların bayağı önce veriyor. Tabi haftalıkta King Kong sabır taşı üç buçuk T L'den veriyor şu, şu zamanlarda. üç buçuk T L'den verdiği buy sinyalinin geldiği nokta doksan T L'ler. Gayet güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi gübre fabrikasının durumu budur. Hatta şuradan bir e, majör trend çizgisi çekebilirsiniz. Bu trend çizgisinin aşağıya kırıldığını görürseniz burada da yine temkinli olabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde.
Burası da güçlü bir destek olarak çalışacaktır majör trend. Ama ortalamaları takip etmeniz de sizin için faydalı olacaktır bu hisse için. Şimdi Smart hissesinde ne var? Smart'ta biz şöyle e, şu tarihlerde bir primlenmiş. E, bakın iki altmış bir T L'den şuralara kadar getirmişler, on üç T L'lere kadar. Sonra sert satış tabii. Sert çıkışın sert satışı oluyor. Sonra yatayda iki bin yirmi yılından beri yatayda bir üçgen formasyonu oluşturmuş. Simetrik üçgen, çok geniş bir perspektifte. Daha sonradan üçgen artık kırılmış ve şuradaki yükselen trendin üzerinde hareketine devam ediyor. Bu ne zaman sorun olur? Şu trend çizgisinin aşağı kırılımı durumunda problemli olabilir. Şimdi bir ortalamalarına bakalım bu hissenin. Şimdi haftalıkta E M A beş desteğini söyleyeyim. sekiz yetmiş dört. sekiz yetmiş dörde kadar gerilemesinde bir problem yok ama kırarsa arkadaşlar burada hem trend desteği hem de yirmi bir haftalık kırmızı ortalamamız bulunuyor. Bu da sekiz kırk üç T L seviyesinde. İsteyenler bu seviyelere kadar hani gelmesinde problem yok ama aşağı düşerse satarım diyenler kendi kararlarını verebilir ona göre. Destek seviyeleri dediğim gibi biri sekiz yetmiş dörtte, diğeri sekiz kırk üçlü seviyelerde bulunuyor. Ichimokusar'la bir tekniğine bakalım. Şu an e, Kijun senin de aşağı kırar gibi yapmış. Parabolik sarımız onaylı, bir problem yok. Şimdi bu hisse ne zaman rahatlar? Şu Tenkan-sen'i geçmeye çalışıyor. Bu e, dokuz barlık ortalamadır. Şu an bir direnç vazifesi görüyor burada. dokuz sıfır dört T L seviyesini yukarıya kırdığı zaman kalıcı olarak hacimli bir şekilde hisse rahatlayacak. dokuz sıfır dört kritik bir seviye. Orayı mutlaka kırması gerekiyor arkadaşlar. Kırarsa dediğim gibi daha güzel bir e, görüntü sergileyebilir. Şimdi günlükteki yakın destek seviyelerine bakalım. Günlükte E M A yirmi birden güç aldığını görüyoruz. yirmi bir günlük desteğimiz sekiz yetmiş sekizde. Bakın sekiz yetmiş sekiz cidden önemli bir destek seviyesi. Şurada bir tuzak yapmış, trendten tepki vermiş. dokuz yetmiş sekize kadar geri çekilebilir. Problem değil. Ama tekrardan şurayı sekiz doksan üç seviyesini geçmesi gerekiyor. sekiz doksan üç de bunun için bir direnç vazifesi görecek şu an. beş günlük ortalaması. Oraya geçerse güzel yerlere doğru gitme ihtimali olabilir. Tabi takipte kalın, desteklerin kırılmaması lazım. SAFKR'a bakalım. SAFKR'ı da çok soran arkadaş oldu. SAFKR'da güzel kazandıran bir görüntü gözüküyor burada. Şurada güzel kazandırmış. Tamam. Ondan sonra ne olmuş? sekiz T L'den teknik olarak al demiş. sekizden yirmi T L'ye. Ondan sonrası sert düşüş, her zaman gördüğümüz senaryolar bunlar. Şimdi burada genelde bu tarz hisselerin yaptığı şey neydi? Sert çıkıştan sonra sert düşüşler olunca yatayda bir formasyon dönemi geçiyordu. Ama bazı hisselerde, örneğin Yaprak, Merit gibi hisselerde şöyle kısa bir dinlenme döneminden sonra tekrar çıkardılar. Hatta eski seviyesini de geçirdiler. Umarım SAFKR'da da öyle bir şey olur. Bunda dikkat etmeniz gereken seviye nedir? Ben hemen onu söyleyeyim size. SAFKR hissesinde Bir kere şunu uzattığınız zaman bunun altı zaten tehlikeli, onu söyleyeyim. Şimdi haftalıkta çok güçlü bir desteği var burada. beş haftalık destek. O destek seviyesi on bir altmış iki T L seviyesinde. on bir altmış ikinin altına kırılması durumunda e, hisse dokuz seksene kadar gerileme eğilimi gösterebilir. Onu söyleyeyim. Buradan tepki vermesi lazım. Eğer veremez, yatayda bir dönem geçireceğim ben derse de e, yatayda e, artık ne kadar süre oyalanır onu izleyip göreceğiz. Bu destek seviyelerini mutlaka referans alın. Şu tepeden alanlar için zor bir durum. on sekiz on dokuzdan alanlar için zor bir durum. Bu sebeple e, küçük yatırımcı mutlaka grafik okuyarak, şu grafiklere bakarak hisselere girmesi lazım. Yani şu primden sonra tepelerde mal almak e, bir cesaret gerektiriyor gerçekten. Bu sebeple e, şu destek noktalarını takip edin. Aşağı kırılırsa problem olabilir. Ichimokusar'la baktığımızda tekniği Kijun-sen'in altına kırılacak gibi gözüküyor. Parabolik sarımız bunların üstünde. Olumsuz bir senaryo. Umarım düzelir. Yani şuradan primini yapıp sert bir şekilde geri satmışlar. Tepede alan kişiler zaten hani şu an mağdur durumda zannediyorum. Bunu mutlaka takip etmek lazım. Şimdi e, beyaz hissesini analiz edelim. Son olarak beyaz hissesinde arkadaşlar şöyle bir flama görmüştük. Flamayı çizdik. Flama kadar tekrardan yukarıya doğru tırmandı. Ee, şuradan şu seviyeden on dokuz yirmi dörtten aşağı doğru satış yiyip tekrardan şu an on altı altmış iki seviyesinde. Bu yoluna devam edecek mi? Şu şekilde takip edeceğiz. Şimdi ortalaması beş haftalık ortalaması on dört altmış yedi, on dört altmış ikilerde. on dört altmış ikiye kadar geri çekilmesinde problem yok. Burayı kırması problem olur. Çünkü E M A yirmi bir on bir T L'de. Şimdi bunu günlük bakalım. Günlük baktığımızda basit teknik düzeltme seviyesi gün içinde teknik düzeltme seviyesi on altı on dörtlerde. on altı on dörde kadar geri çekilebilir. Bunda e, geri çekilmesinde de yine problem yok. İsteyenler e, on altı on dört aşağıya kırılırsa stop olur. Çünkü bir sonraki desteği on dört seksen üçlerde E M A yirmi bir güçlü destektir. İsteyenler de bekler. Kırmızı ortalama çünkü e, referans aldığımız en önemli ortalamadır E M A yirmi bir. E M A yirmi birin altına kırılması durumunda çoğu kişi stoplarını çalıştırır. Ona göre e, tedbirlerinizi alabilirsiniz. Dediğim gibi destek on dört seksen üç T L'de bekliyor bunu. E, beyazın haftalıkta bir Ichimokusar'ına bakalım. Ichimokusar'da mum e, ortalamaların üzerinde parabolik sarımızda mumların altında bir problem yok. dokuz barlık Tenkan-sen desteğimiz on dört yirmi dörtlerden çalışmış, on dört yirmilerden. Burası da bir destek seviyesidir bu mumlar için. Kırılması durumu hani zor kırılır ama kırılırsa da Kijun-sen aşağılarda hani arada oyalanma dönemi geçirme ihtimali olabilir.
E, King Kong'la baktığımızda da King Kong e, şu mumda al sinyalini vermiş. beş T L mumunda al sinyalini verdikten sonra hisse on dokuzlara kadar tırmanmış beyazda. Dediğim gibi şu destekler önemlidir. Şu özellikle haftalıkta şu siyah ortalamayı takip edin. Altına kırılması durumunda isteyenler stop olabilir. Ona göre takibini yapmanız lazım. on dört altmış destek seviyesi. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme ekler, analiz yaparım. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz mevcuttur. Benim yaptığım gibi grafik analizi yapma becerisi kazanmak istiyorsanız temel grafik analiz eğitimi almanız şart. Ee, isteyenler D M üzerinden iletişime geçebilirler. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.